Herkese merhaba. Bilmem kaç aydır beklettiğim TOEFL Writing videosuyla sonunda karşınızdayım. Daha önce TOEFL Reading Listening şuradan ulaşabilirsiniz. Ve TOEFL Speaking gene buradan ulaşabilirsiniz. Videolarını çekmiştim. Fakat TOEFL Writing videosuna bir türlü vakit bulup çekemedim. Ee, TOEFL Writing videosunu bu kadar uzun süredir çekemememin sebebi de çok fazla bir content çalışması gerekiyordu ve yaz tatilinden dolayı bir türlü o content'i hazırlamaya vakit bulamadım. Ama bugün size daha öncesinde yaptığım tüm çalışmalarla, template'larla, taslaklarla, soru çeşitleriyle TOEFL Writing'i anlatacağım. Bu video boyunca sizi TOEFL'da bir sıfır öne geçirecek kelimelerden bahsedeceğim. Kelime gruplarından bahsedeceğim ve cümle kalıplarından bahsedeceğim. Bunları hep ekrana yansıtıyor olacağım. O yüzden ben e, bir not defteri ve kalem almanızı öneririm. Bol bol not alacağınızı düşünüyorum. Ve şimdi başlıyorum. İlk olarak Integrated Writing Task. Yani sizin Writing section'ına geldiğinizde karşınıza çıkacak ilk writing bölümü. İlk önce bundan bahsedeceğim. Integrated Writing Task'ta ilk önce karşınıza bir reading passage gelecek. Yani bir reading paragrafı. Bu paragrafta bir konudan bahsediliyor olacak. Daha sonra onu okuduktan sonra karşınıza bir ders anlatımı gelecek. Profesör o reading passage'da anlatılan konuyla ya agree edecek ya da disagree edecek. Ve iki dakika boyunca bu konu üzerine konuşacak. Sonunda da sizden bir writing paragrafı yazmanız istenecek. Ve size yirmi dakika verilecek bu writing'i yazmanız için. Bu essay'i yazmanız için de hem duyduklarınıza, yani derste anlatılanlara referans etmeniz gerekiyor, hem de reading passage'da okuduklarınıza referans etmeniz gerekiyor. Yani siz bu iki taraftan aldığınız bilgileri sentezleyip yazıyorsunuz essay'inize. Bu ilk kısımda sizden yüz elli ile iki yüz yirmi beş kelime arası bir essay yazmanız bekleniyor. Ve bunu yazmak için de dediğim gibi yirmi dakikanız var. Onun öncesinde notlarınızı almış ve tüm konuya hazır olmanız gerekiyor. Şimdi nasıl bu essay'i yazarıza geçmeden önce şunu kesinlikle söylemem lazım. Çünkü bence bu TOEFL'da en önemli şeylerden biri grading criteria dediğimiz sizi neye göre puanlandırdıkları. Sizi yüzde altmış beş organization ve development, yüzde otuz beş de vocabulary ve grammar'dan puanlıyorlar. İki writing task'ta da böyle. Fakat ben aynı zamanda aşağıya link olarak da size TOEFL'ın e, grading rubriğini bırakıyorum. Çünkü çok önemli. Ya essaylerinizi yazdıktan sonra bu grading rubriğe göre bakıp kendiniz değerlendirmeniz bu aşamada size çok yardımcı olacak. Zaten bunlardan da bahsediyor olacağım ilerleyen dakikalarda. Öncelikle bu ilk kısım kolay kısım. Neden? Çünkü sizin zaten düşüncelerinizi sormuyorlar. Yani bu bir opinion essay değil ve kimse size işte aa sen bu konuda ne düşünüyorsun, neler yazmak istersin diye bir şey sormuyor. O yüzden burada önemli olan note taking skills, Ve okuduğunuzu ne kadar iyi anlayıp kendi cümlelerinizle ne kadar iyi yazdığınız. Burada aldığınız notlar siz tekrar essay'inizi yazarken sizin çok işinize yarayacak. Maalesef listening'i tekrar dinleyemiyorsunuz ama reading passage'ınıza tekrar dönüp bakabiliyorsunuz. Bu da bir artısı açıkçası, çünkü listening'de aldığınız notları hemen reading passage'a dönerek karşılaştırabilir ve essay'inizi compose edebilirsiniz. Size reading paragrafında verilen bilgilerle profesörün verdiği bilgiler çatışabilir ya da birbirini destekleyebilir dediğim gibi. Şimdi çatışıyorsa da veya destekliyorsa da size en az üç tane point sunması gerekiyor. Nasıl? Yani işte dinozorlar ot yer. Evet, dinozorlar ot yer çünkü birinci sebep, ikinci sebep, üçüncü sebep. Size en az üç tane point verecek lecture'da profesör. Bunları notlarınızda yazmanız çok önemli. Çünkü ben şimdi size paragraf paragraf Integrated Writing Task'i nasıl yazacağınızı göstereceğim. Ve ilk paragraf tamamen summary, yani özet bölümü. İlk önce onunla başlıyorum. Şimdi ekrana yansıtacağım e, ilk paragrafın nasıl olması gerektiğiyle ilgili ve daha sonrasında da paragrafı nasıl oluştururuz onu göstereceğim. Bunların hepsi İngilizce olacak yalnız. E, çünkü hazırladığım materyaller tamamen İngilizce. Eğer bir sorunuz olursa yorumlarda yazın. Şimdi burada gördüğünüz gibi ilk paragraf daha çok özet. İlk cümle, cümlemde reading passage'ının neden bahsettiğini söylüyorum. Sizin de yapmanız gereken bu olacak. Daha sonrasında reading passage'ın neden bu e, argümantı sunduğunu söylüyorum. İşte bahsettiğim o üç point. En son cümlemde de listening'de dinlediğim lecturer'ın bu konuyla agree veya disagree ettiğini anlatıyorum ve işte eğer hangi sebeple disagree ediyorsa onu söylüyorum veya direkt genel bir şekilde diyorum ki uh, the lecturer disagrees with this argument and explains possible other reasons for what have been claimed in the reading passage. Bu tarz bir cümleyle ilk paragrafımı bitiriyorum. İkinci paragrafa geçtiğinizde artık paragrafları point by point bölüyoruz. Yani ikinci paragrafta ilk bahsedeceğiniz şey ilk point. İşte lecturer neden disagree ediyordu? Disagree etmesinin sebebi olan ana sebebi anlatıyorsunuz ve lecturer mutlaka disagree ederken işte size supporting argument'lar sunuyor. Onları not almış olmanız gerekiyor ve onları bu ilk paragrafınızda anlatacaksınız. Şu an gördüğünüz gibi first of all'la başlıyoruz. Zaten bunları da ben size taslak halinde aşağıya veriyor olacağım. First of all'la başladıktan sonra reading passage'da işte yazarın ne dediğini söylüyorum direkt. Zaten bunlar hali hazırda olan bilgiler, oradalar. Sadece siz kendi cümlelerinizle yazıyorsunuz.
Daha sonra lecturer'ın bu argümana neden katılmadığını kanıtlarıyla birlikte buraya yazıyorum. Siz o kanıtları not almış olmanız gerekiyor dinlerken. Kendi cümlelerinizle bu reporting verb dediğim, şurada şöyle highlight da ettiğim reporting verb'lerle birlikte siz kendi cümlelerinizle yazıyorsunuz. Ve en son kapatırken cümleniz, ya paragrafınızı kapatırken en geniş genel e, pointle bitiriyorsunuz. Şimdi ikinci body paragrafa geçtiğimde secondly diye başlıyorum. Gene ben size bunların e, bu tarz kelimeleri zaten veriyor olacağım aşağıda linkte. Daha sonra secondly deyip başlayıp e, ikinci pointten bahsediyorum. Zaten notlarımda olan bilgileri buraya kendi cümlelerimle yazıyorum ve kapatıyorum. Üçüncü body paragraph'ta üçüncü pointten bahsediyorum gene. İşte lecturer agree mi ediyor, disagree mi ediyor, nedir dediği, işte kanıtlarını sunuyorum. Burada kendi cümlelerimle kanıtlarını yazıyorum ve bırakıyorum.
Son paragrafıma da to sum up diye başlıyorum. Ve daha sonra essay boyunca anlattığım her şeyi bir cümlede ya da iki cümlede, bir iki cümlede özetleyerek kapatıyorum. Yani zaten bu conclusion paragraph olduğu için tek yapmanız gereken bahsettiğiniz şeyleri çok kısaca özetleyerek paragrafınızı kapatmak. Burada da en temel şey neydi? Lecturer'ın e, reading'de anlatılan şeylerle e, disagree etmesiydi. Yani the lecturer disagrees with the information dediğim o ana temel kısım benim yazmam gereken şey. Çünkü önemli olan burada disagree etmesi. Ve nasıl disagree ediyor? Bazı örnekler göstererek, teoriler vererek, counter argumentlar sunarak. Ben bunları kapatma, yani bu conclusion paragrafımda belirtmeliyim. By exemplifying dif- different theories dediğim kısımda artık işte evet bunları bunları yaparak disagree ediyor diyorum ve bitiriyorum.
Bu essay'i yazarken hakim olmanız gereken bir vocabulary var. Bu ilk başta transition words. Bu kelimeleri bırakıyorum şu anda ekrana. Onun dışında reporting verbs. Yani işte the lecturer claims, the lecturer disagrees, the, pas the passage mentions, mention, claim, disagree, prove. Tüm bu tüm bu fiilleri bilmeniz gerekiyor. Bu fiillere e, hakim olmanız gerekiyor. Bu fiilleri de ben ya link olarak bırakacağım ya da ekrana bırakacağım. Ekrana sığarsa. Bu fiilleri olabildiğince fazla kullanmanız gerekiyor. Gene kendinizi tekrar etmemeniz için.
Onun dışında yapmanız gereken paraphrase. Yani duyduğunuz veya okuduğunuz cümleleri kendi cümlelerinizle yazmak. Bu da işte nasıl lecturer mentions diye başlayıp biraz daha duyduğunuz veya gördüğünüz kelimeyi, cümleyi farklılaştırarak yazmak. Bununla ilgili aktiviteleri de ben gene aşağıya bırakıyorum. Kendi boş zamanınızda çalışmanız için. Aşağıya iki tane aktivite bıraktım, benim hazırladığım. Bu aktivitelerden birinde e, fill in the blanks aktivitesi, böyle reporting verb'ler koyuyorsunuz. İşte burada sürekli reporting verb'leri çeşitlendirin. Hani kendi reporting verb vocabulary'nizi genişletmek adına. Bir diğeri de e, transition words için işte ve linking words. Hani işte ne bileyim first of all kullanıyorsunuz, işte accordingly kullanıyorsunuz. Bunları da zaten listesini size verdiğim için writingleri yazarken bunları ekleyin. Videonun bundan sonraki kısmı tamamen İngilizce olacak. Çünkü ben bu raporu İngilizce hazırladım ve Türkçe'ye çevirmek gerçekten çok zor oluyor. O yüzden İngilizce devam edeceğim. Ee, umarım size yardımcı olur. Bundan sonraki kısımlar tek tek bu essay'de cümle cümle neyi nasıl yazmanız gerektiğiyle ilgili, neler eklemeniz gerekiyor bununla ilgili bir kısım.
Bundan sonraki kısımda size her paragrafta yazmanız gerekenleri cümle cümle anlatıyor olacağım. Bu paragraf yazma rehberindeki her yapılması gereken harekete ben move diyorum. Ve size bu şekilde açıklayacağım. Yani move bir, move iki şeklinde liste gidiyor olacak. Birinci move'la başlıyoruz. Summarize both the reading passage and the lecture. İlk yapmanız gereken hem okuma metnini hem de dersi özetlemek ve derste ve okuma metninde yapılan argümanları belirtmek. Dört tane ana move var. Her bir move içinde farklı alt move'lara ayrılıyor. Mesela bu gördüğünüz birinci move, move bir A, bir B ve bir C olarak kendi içinde ayrılıyor. Dediğim gibi bu bir yazma rehberi. İlk paragrafta olması gereken her şey bu aslında move'ların altında toplanıyor. Hızlıca diğer paragrafları geçeceğim. Fakat ayrıntılı bir açıklama yapmayacağım move'larla ilgili. Siz screenshot alarak hani yazma pratiği yaparken bu rehberi kullanabilirsiniz. Artık ikinci move'unuz birinci body paragrafınızla ilgili. Başlarken to begin with, first or işte first of all kullanmanız gerekiyor belirtmek için. Daha sonrasında okuma metninde belirtilen ilk bilgiyi yazıyorsunuz ve bu bilgiye profesörün nasıl karşı çıktığını detay vererek anlatıyorsunuz. Sanıyorum bu move'ların nasıl çalıştığı biraz e, anlaşıldı. O yüzden move üç ve move dördü buraya bu şekilde böyle bırakıyorum.
Bu rehberi yazma pratiği yaparken kullanabilirsiniz ama bunun dışında yapmanız gereken birkaç şey daha var. Şimdi biraz da onlardan bahsedeceğim.
En güzel çalışma şekli başkalarının yazdığı writingleri okumaktır ve orada böyle highlight etmektir. Aa işte burada genel bir şeyden bahsediyor, burada şunu kullanıyor, burada bunu kullanıyor gibi. Ben size biraz bunu yaratmaya çalıştım. Writing kısmında nasıl başarılı olabilirsiniz? Bol bol başkalarının yazdığı essayleri okuyarak. Başkalarının yazdığı essayleri bir Word dosyasına yapıştırın tek tek. Ve hepsinde highlight edin. Mesela işte ilk paragraf daha çok summary, daha çok özet. Onu böyle e, sarı highlight edin. Bir sonraki paragraflarda neleri nasıl kullanıyor, onları başka renklerle highlight edin ve her incelediğiniz tekste neler ortak, bunları kendiniz bulmaya çalışın. Analizlerinizi yaptıktan sonra, kullanmanız gereken kelimeleri çıkardıktan sonra nedir işte reporting words, transition words, işte linking words, onları zaten bu videoda bahsettim. Bunların hepsini çıkardıktan sonra hangilerine daha çok hakimsiniz, hangilerini kullanırken kendinizi daha rahat hissediyorsunuz, bunlar da çok önemli. Onları çıkardıktan sonra kendiniz yazın. E, zaten ben bir TOEFL kitabı eklemiştim Google Drive'a. Sanıyorum onu benim sayfamda görebilirsiniz. Bir Google Drive var. Orada böyle bulduğum kitapları ekliyorum, bulduğum kaynakları ekliyorum. Orada her şeye ulaşabiliyorsunuz. Oradan e, bir TOEFL e, sorusuna kendiniz cevaplayın. İşte listening'inizi dinleyin, reading passage'ınızı okuyun ve kendinize önce süre vermeden yazmaya çalışın essay'i. Bak işte hem reading passage'ı bakacaksınız hem notlarınıza bakacaksınız ve birlikte bir sentezleyip writing'inizi yazacaksınız. Daha sonrasında da kendinizi daha rahat hissettikten sonra kendinize yirmi dakika verin ve öyle yazmaya çalışın. Bu şekilde pratiğiniz artacak. Önemli olan şu, pratiğinizi arttırmak. Pratikte nasıl artacak? Sürekli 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 yazarak. Bir süre sonra emin olun şu olacak artık. Yani tamam, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Hangi kelimeleri kullanacağımı çok iyi biliyorum. Ya bu çok çocuk oyuncağıymış deyip yazacaksınız. Ben bir süre sonra TOEFL'ın bu özellikle Integrated Writing kısmında yirmi dakika değil artık böyle on dakikada bitiriyordum. Çünkü e, pratikle artık öyle bir noktaya gelmiştim. Yani zaten notlar önümde, yazacağım şey belli. Reading passage önümde, orada yazacağım şey belli. Benim üretmem üreteceğim hiçbir şey yok. Reporting verb'lere hakimim, transition word'lere hakimim. Daha ne olsun diyerek hızlı hızlı yazmıştım. Aynı şeyin sizi de aynı şey size de olacak. Sadece pratik, pratik, pratik diyorum. Umarım anlattığım şeyler yardımcı olmuştur. Biraz böyle teknik olarak bölmeye çalıştım. Sıkılmış olabilirsiniz ama bunu böyle bir ders gibi düşünün. <laughs> Ders gibi düşünüp yaklaşalım bu videoya.
Evet, şimdilik bu kadar. Ben Integrated Writing Task'te bitiriyorum bu videoyu çünkü çok uzun olacak. Independent Writing'i, yani TOEFL'ın ikinci Writing Task'ını bir başka videoda anlatacağım. Onu da haftaya buraya koyacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.